Selam dostum, selam, ben Lynch. Nasılsın, iyi misin? Umarım bomba gibisindir. Bak şimdi, bu görevde sana hızlıca ilkel mühendise eserleri nerede bulabileceğini göstereceğim. Şimdi ilk durağımız barikatlı banyonun içindeki şu benzin istasyonu olacak. Bu benzin istasyonuna girdikten sonra hemen sol köşede bu bir de konuşabilsem on numara olacak. Üzerinde şeyin bulunduğu, adı neydi unuttum bu arada, arkamda adam var. Ama vurmayacağım, görev yapmaya gelmiş olabilir. Şimdi ee, neydi o çocuğun, Ajan Jansi mi? Aynen. Jansi'nin bulunduğu şey var. Tablo var. Onu aldıktan sonra direkt karşıya gidiyorsun. Şuradaki merdivenin altında da bak diğer eser var. Bu eseri de toplayınca ikinci eseri toplamış oluyorsun. Peki üçüncü eseri nerede bulacaksın? Üçüncü eseri bak şöyle görüyorsun. Haritanın en solundaki iki binanın altında eserler, tamam mı? Sonuncu eser de şu kapıdan girdiğin anda karşına çıkacak. Umarım beni vurmazlar bu arada. Değil mi? Videodayım ve son eseri toplayacağım. Bir dakika kanka. Eyvallah, teşekkür ettim. Şimdi eserleri böyle topluyorsun, görevi yapıyorsun. Başarıyla yerine getirdikten sonra İlkel Mühendis'e dön isminde bir görev daha çıkıyor. Tekrar İlkel Mühendis'e dönüp e, görevini bitiriyorsun. Teşekkür ettim beni izlediğin için. Kendine iyi bak. Hoşça kal.